Watch out!
Gelen var mı? Bak da.
Yok abi.
Emin misin?
Vallahi bilmiyorum ki abi, ben görmedim. Yok yok.
Ne yapacağız?
İnan olsaydı zaten buraya girerdi abi zaten.
Sen niye direkt benim tarafıma geldin?
Abi ben mı ben zaten
Bir baygın var.
Marked a location.
Çatıda bir baygın.
İnternet çok kötü yani.
abi 3x var. 3x var abi.
Al onu alırım senden ya da info at.
Marked a location.
İşaret.
Geldim abi al.
Hani oğlum 3x.
Watch out!
Tamam.
Hem çıkın Erol abi hem her
Silah bulmadım ki daha ben. Şuraya bak. Hiçbir şeyim yok.
abi.
Hiçbir şey yok ki. Bu map'e var.
Namusuma pompalı alacağım abi.
Pompalı burada yaramıyor ya.
Nasıl yarım abi, Rush'a geldiklerinde var ya üf diyorum.
Allah Allah.
Yemin ediyorum adamı var ya morgo yollarım.
Alandayız zaten ya. Loot yap buraları güzelce.
Abi biz 4x var abi, DP bulursan vereyim.
Watch out!
Yok yok. 4x'ten. Asıl 4x pişmanlıktır lan.
Biri var, biri geliyor.
Marked a location.
Erol abi.
Çok güzel yaptın abi.
Heyecanlı.
Tamam.
Bir ayak sesi var senin ayak.
Not bad.
6x attım abi 6.
Let's go!
Abi 6 attım buraya.
Nerede ayak sesi var?
Tüm arkadaşlar çok.
Gel gidelim gel.
Sorayım dek abi. Ha drop atma.
Bize mi attı?
Vallahi bize at herhalde.
Abi burada bir şeyler var.
Kanka ya burada iki takım vardı, burası bitti. Bu iki takım aldık aralarını.
Helal olsun.
Alan gelecek abi. Gidelim mi yavaş yavaş yoksa?
Gidek gidek abi, sen önden git, araba bulursun. Gelin.
Tamam.
Erol abi ben buraya Kevin. Biz kine.
Tabii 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 tabii.
Ben buraya dik Kevin.
Bir M4 yok. Lan bot geliyor. Motor mu?
Hı, araba var Mustafa'm. Geleceğim abi sana.
This way to the play zone.
Hani oğlum kimse yok burada. Böyle sağa doğru gidelim gel. Sağa doğru gidelim gel.
Tamam.
Alandayız, acele etme.
Aynen öyle abi aldım.
Arabayı boş ver abi.
Senin silahın var burada, gel.
Aldım abi benim var zaten.
Bak ses geldi.
Abi böyle durma abi kap.
Sesimizi aldılar.
Arkalayalım onları gel.
Tamam.
Araba al abi.
Bunlar bot zaten gel.
Araba var. Abi arabaya al.
Var burada.
Abi bot yok ya, hepsi bot taklidi yapıyor.
Watch out!
Valla. Oğlum dur dur.
Abi arabaya bin gidelim.
Sidar araç Sidar. Önümüze gitti jip, gördün mü?
Savaşacak mıyız abi? Aa orada savaşıyorlar abi. Arabada
Araba.
git abi, ben senin arkandayım. O çatışıyorlar.
Oğlum oraya arkaya da bak ha, alanın ortasındayız ona göre bak.
Ama ben senin arkandayım.
Arkalamasınlar bizi.
Ben rush atayım mı abi yoksa senin bekliyorum.
Sıkıntı yok.
Adam var. Pardon.
Nerede bu çakal?
Marked a location.
Gel abi arabaya bin, arabaya bin.
Nerede Sido?
Erol abi geliyor mu?
Watch out!
Arkandayım.
Abi burada adam var.
Oğlum bu nerede lan? Allah bunun belasını versin ya. Bu ne lan? Bu lan niye?
Watch out!
Tamam ben alıyorum.
Beyler size zahmet ya. Bir göremedim adamı ya.
Tamam bir şey değil. Geldik. Kayanın üstünde.
Eyvallah.
Kayanın üstündeydi.
Oğlum pompalıyla bu abi. Abi.
Silah bir kit at silah.
Abi var, varmış. Abi sana iki tane.
M4 vardı yanlış görmediysem.
Daha canımı indiremediler ha.
Yapacak bir şey yok.
Erol abi ya bana ha?
4'e 4 kaldı. 4'e 4 kaldı.
Ha bunun sesiydi ha. Kanka alım vermesi yok. Yok.
Arabaya bin. Tepedeler belki abi. Drop atıyorum. Tepede pusuyorlar.
Watch out!
Nerede abi?
Sol taraftaki tepede de varlar ha.
Tepeden.
Watch out!
Abi burada iki kişi var. İki kişi var orada.
Gördüm gördüm de.
Kim vurdu onu? Abi üç kişi oldu orada.
Watch out!
Valla diğer benim silahım yok.
Mustafa geliyorum abi.
Baygın var ha baygın. Rush yapmıyor mu?
Süpersin abi.
Önümde
Ben onları inşallah arkalarım.
Abi neredeler?
biri önümde. Biri önümde çok.
Watch out!
Şu kayda bir yer.
Tamam Mustafa geliyorum sana. Abi bekle. Geliyorum.
Dur şimdi onlara bak. Hala oradalar mı? O bir tane kayda üç kişi vardı ha.
Vardı halen var.
Oradalar yani değil mi abi? Baygın yaptım. Abi kim vurdu onu?
Helal size beyler ya. Vallahi helal.
Adamsın. Yemin ediyorum üçünü de vuracaktım ha. Eyvallah Ege.
Ben atladım da.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Sağ olun sizin de.